Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Pro oynuyoruz. Kral Pro. Pro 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 çık. Evet, çok güzel gidiyoruz. Oh. Aa! Kral Pro'yum ben. Hadi yapabilirim. Ben zeki bir kralım. Ya ben kendi şeyime takılınca ölüyor muyum? Reklam girdi ya. Testten döndüm. Yorgun değilim şu anda aslında. Testçiler yorgun olmaz. Ya ben nasıl ya kendi şeyime takılıyorum? Ya ben neden kendi şeyime takılıyorum? Bu arada arkadaşlar çizgi bak böyle işte. Kendi çizgilere takılınca ölüyorsunuz oyunda. Evet, yine kaybettik. Evet, başladık. Ah! Oh. Oh, güzel güzel güzel. O güzelmiş. Bu arada oyunu daha yeni yükledim. O yüzden daha bilmiyorum oyunu. Ama fark ettim ki çizgilere takılınca. Hayır. Ya! Ya gene kendi çizgime takıldım. Ya kendi çizgime takıldım. Benim ya artık. Hı, güzel. Hayır. Hallederim işini. İşini bana bırak işini. İşini bana bırak işini. İşini bana bırak işini. İşini bana bırak işini. İşini iş. İşini bana bırak. İşini bana bırak. Şu anda en öndeyim galiba. Hayır! Neyse bir şey. Ya demin adamın çizgisi vardı, yetişemedim ya. Oh.
Kim? <laughs> Evet. Ah, bu kaç mı? Dur. Among Us. Dun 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 dun. Among Us. Ah, Among Us oldu. Güzel. Çizgime takılmadım ama. <gasps> Ya Among Us'tum ama. Among Us'um Among Us. Anne. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Anne. Dun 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 dun. Skip. Ya. Ya olmuyor, olmuyor, olmuyor. Eh, tam üstü. Ha, neden öyle oldu? <gasps> Evet. Ah ah, gitme.
Ya nasıl ya? Bu oyun gıcık valla. Çıktı. Çıktı. Evet, başladık yine. Kral Pro. Yine başladı. Oh güzel. Bık bık bık. Hayır gelmeyin. Aa! Lan ah. Oh, güzel gidiyorum. Oh. Ha, bitti. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bak, Pepri'yi oynuyorum, bu kadar. Herkese bay bay. Bir de oyun. Bak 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 bak. Yine o şey geldi bak. Ben yazamıyorum. Yazamayacağım. Herkese bay bay.